Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan Buğra. Bugünkü videomuzda yeni oyun oynuyoruz. Ne oyun amına? Bugün küfür yok çünkü Ramazan bayramı. Dünyanın en iyi bug'ı. Du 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 du. He. Yok, istemiyorum ben meslek meslek. Başlarım mesleğinize de. Evet, bugün yeni arabamı göstereceğim. Evet, bugünlük yeni bir Lamborghini aldım. Dayı bu kim? Sen kimsin? Dayı ben tanımadıklarımla konuşmuyorum. Hadi görüşürüz. Yani sırf ben bunu sizin için 200 elmas verdim. Bakın sizin için elimden geleni yapıyorum. Ama sizin verdiğiniz tepkiyi bilmiyorum vallahi. Enektarcı Muhittin aç kapını. Başlarım senin kamyonuna da. İşte ayran döner bana da ver. Bana da. Bana da söylüyorum. Bana da ver. Bana da ver. Ver, anahtarı ver. Anahtarı ver bir. Anahtarı ver. Anahtar, arabanın anahtarını ver. Arabanın anahtarını ver bir. Ay anahtarı ver arabanın anahtarını. Heh. Ver dayı arabayı. Arabayı ver la arabayı. <laughs> Ver dayı. <laughs> Ay size yapacağınız. Başlarım işinize de. Heh, al sana Toros. Woo. What the fuck? Ya bana vurma kes. Ay ne vuruyorsun ya? Bozma. Araba ne güzel uçtuydu. Ne vuruyorsun lan Torosçu? Neyse sevdiğim en tuhaf arabamla gidelim. Niye? Ben bozmadım sana ben ya. Siz istediğiniz zaman. Dayı Toros sportif. Onu sportif yap lan. Dayı bunun arabası terörist. Burada terörist arabası var dayı. Bak burada terörist arabası var. Nereden biliyorum çünkü. Bak baba baba ben ne koyuyorum bakın. Aynılar. Benim araba tıpatıp aynı. Dur. Arabaya bindi. Hayır atma. Başlarım roketine ben. Başlarım o roketine.
Aga be, araba patlatacağım. Bozma sende. Bozma. Bozma. Yalan. Bak kurabiye. Benim paşam konumunu <laughs> biliyor. Hayır, uçak kazası. Hayır, bana ver arabayı lütfen. Ya arabayı bana ver. Yeah. Oğlum cidden bana. Hay. Evet, küfür yok, onu o yüzden okumuyorum.
Agorix Eğlence Merkezi yeni yerinde açıldı.
Bugün Ramazan bayramında oruç tutuyorum.
Yenilenen ve büyüyen Agorix Eğlence Merkezi son
Hadi bakalım başlayalım. E olmaz, gel buraya, minigunla duş alacaksın. Gel. Nereye kaçtın? Gel bıcı bıcı. Saline bıcı bıcı yapacağım. Evet, <laughs> o nasıl bir pozisyonla gittim Allah aşkına. Evet, başka oyuna geçelim biz. Hayır, ID gözüküyor, Allah belanı. Neyse. Neyse, hangi oyuna geçsek? What the fucking the go? Devam. Bozarım kardeşim, size ne? Telefonla oyun oynarken toksikleşiyorum işte, size ne? Oynarım, istediğimi yaparım. Köleniz yok burada. Koş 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 Torosçu. Hay senin Toros'una da tüküreyim ya. Tövbe estağfurullah. Kim var oyunda? O var, o kadar. Ne yapacak mı? Yok. Ne oldu lan? Tövbe estağfurullah. Dur, Arapları trollerim. Arapları trollerim. Bir dakika lan, orada ne var? City please show you. Make a help application city.
Hyaluronik asit içeren yeni Nivea Cellular Expert Filler dolgunlaştırıcı serumla cildinizi yeniden keşfedin.
Ha, harabe şehri yapmış, onun için yardım istiyor. Hemen Dayı, ben harabe paketin tümü var, merak etme. Telefonu hesabı var. What the hell? Hello. All application. Selamun aleyküm. Bende tüm harabe paketleri var. Bak, bir yok burada. Mesela bir yok, birle alakalı bir şey. Birle alakalı tek bir şey var. O da şu ceset. I know. Kardeş, o zaman bu araba ne? He? Bu küçük boylu ne? Vermiyorum size. Yok araba. Zibidilik yapmayın. You very all application servers.
Aga ben Türk'üm. Bir bok anlamaz. Tövbe estağfurullah. Ama istersen al kola iç. Hey. Al kola iç. Kola kola bak kola kola. Bak İsrail kolası. Sen Amerikalısın ya. Aa, başlarım sen kolana. Allah belanı ver. <laughs> Wood. Odun mu? Ne yapacaksın ne odunu? Al odun sana girsin. Al. Wood'u biliyorum. Wood odun demek. Al. Al İsrail odunu sana girsin. <laughs> Neyse. Neyse ne yapsak ne yapsak ne yapsak. Aha. Hayat hile videolarından birini fark etmiştim. Ya da bunu kendim buldum diyelim. Ben bunu gerçekten kendim buldum. Bunu koyuyorsun ya. Tekeri nerede? Tekeri yok diye zıbanadan çıkmayın. Better Zombie Apocalypse. Kardeş bak sinir etme. Vallahi senin başlarım o bankana da. Dayı benim. What the fuck? Gerçekten. İşte kapını tıklık tıkladın. L içine. Neyse çocukla dalga geçmek. Harabista hospital mı? Hastane diyor. Swan Patak aklıma geliyor Swan deyince. Dayı bak arabada teker yok diyelim. Tak arabaya al sana tekerli araba. I need day the day mi? Ya the day ne? The day. Ya alma. Sal. Sal o benim arabam. Senin araban değil. Git kendi arabanı yap. Ya başlarım sana da. Yürü git köpek. Tabancayla 2-3 el ateş ediyor. Aga be. Çocuğun içinden geçiyoruz. The Day nere arkadaşlar? Bana yorumlara yazabilir misiniz? Harabe şehri gibi bir şey mi? He? Gelme. Bak dayı bak benden daha güçlüsü var. Yürü git. Köpek. He? Adamsın be ya.
Elimden geleniyle yazdım. Araba dediğin işte Toros motoru, bunu takacaksınız. Ben arabayı süsleyip geliyorum. Dayı, ben niye koyamıyorum? Adam rek... What the hell? <laughs> Lan. Ana. Tamam, yok bir şey, devam devam. Aynen disco. Terörist. Hristiyan. Teröristsin, bakma. Arabamı çaldı it nazisi. <laughs> Tövbemizi gene çekelim. Çektim ben. Ya sök, adam modemi söktü götürüyor. Silinmiyor ki bunlarda. Tabi çocuk mal ya, arabayı büktüğü için, tövbe estağfurullah. Ya alma, ne aldın? He, ne aldın? Başlarım orada kapağına da. Ver lan, o benim araba kapağım. Alamam. Alamazsın. Benim araba bitti. Tabi satın almak isterseniz 31 TL ödemenizi rica ederim. Ta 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 vutu tu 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 Toyota Supra MK15. Lan telefon kirlendi. Wow. Bro. This super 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 car. Bak sana dünyanın en hızlı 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 500 210 bin 365 bin milyon tuhaf bug'lara sahip arabamız. Sandığın gibi manyak bir araba bu. Bro, this is super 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 car. Bunlar ne, kan mı? Fast food. İsrail malı lan o. Vallahi ale ale ale. AK-47. Red. Lan kan o dostum. Kan. Tabi siz Hristiyansınız diye kilise takacağım. Zibidi orospular. Tövbe estağfurullah. Al, Amerikalıların en sevdiği yer. Bak baba, görüyor musun? Blo bo. Ha, al içeriği süsle. Ne haliniz varsa görün geri zekalılar. Ya hafiften küfür etmeye başlıyorum. Neyse, orucum bozulursa bozulsun. Sıkıntı yok. What the Burnum mu gitti? Allah belanı vermeye.